Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox kapandı diye ona nasıl geri girme, girmek mümkün. Hemen size onu göstereceğim. Buradan Proton V P N'ye giriyorsunuz. Bu uygulama hemen bu bu şöyle heh, işte bu arkadaşlar, bu uygulamaya girdikten sonra size bir şeyler soracak. Sonra burada bağlan yazıyor. Bağlana basacaksınız arkadaşlar. Sonra böyle olacak. Sonra Roblox'a gireceksiniz. Ve bakalım Roblox'a girdi ve girdi. Bakalım oyunlarda girecek mi? Oyunlarda bazı bir tane başka bir tane uygulamalar yüklüyorlar bazıları ve Roblox'a giriyor ama oyunlara girmiyor. Hemen hem oynarız arkadaşlar. Hemen videomuzu çekelim abi. Oynamayız. Bir başka bir gün çekeceğim. İşte girdi arkadaşlar. Bunları yaparsanız girer. Tamamdır arkadaşlar. Yapacaksınız bu kadar. Ve şu anda bende internet bağlantısı gitti. Ve şey yapacaksınız abi. Bunları yaptıktan sonra, çıktıktan sonra V P N'i kapatacaksınız. Yoksa tüm uygulamalarınız çalınır. Uygulamalarınız çalınır. Ve videomuz da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.